Prenses Bebek Ecrin.
Ne oldu Cangir?
Bugün ne oynuyorsunuz?
Biz ara, arabayı çekmiyor oyunu. Oturuyoruz. Oyun oynuyoruz.
Allah.
Hadi, dur. Bakayım lan. Hadi. Gel. Esin oyna.
Sesini aç Ecrin, dans et.
Hadi oynayın ya Cangir. Oyna.
Tamam. Ay, bu neymiş ya? Aa, ne oluyor?
Ben, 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 ben gideyim önce. Önce ben diyecektim ya. Ben de o zaman arkana, arkana benim.
Ecrin dur. Geçmiyor ki.
Allah, köşeme çarptı.
Allah.
Ya çekemedi ya. Allah çıkmış ya.
Araba arıza verdi.
Çıktı ya. Bana bana.
Araba arıza verdi. Değil mi bak? Arıza verdi. Niye arıza verdi?
Benim bitti mi?
Sürpriz yapacağım birazdan size.
Ne sürprizi?
Aa, söylemez bize.
Oo, birbirlerini çekiyorlar bunlar.
Abi
Yaramaz Ecrin'e, yaramaz Hasan.
Analar! Çekil. Size bir hediye getirdim.
Ha ha ha.
Durun durun.
İstedi.
Bekleyin.
Yo benim de.
Şimdi hediyenizi gösteriyorum.
Evet.
Pijama maskelerin puzzle'ı.
Bakayım. Çok güzelmiş.
Bu istedi.
Hadi açalım.
Çok güzel.
Ben de çocuk olmak istiyorum ya.
Cihangir bırak onları açsınlar.
Ben de çocuk olacaktım sabah.
Tamam hı hı. Hadi git. Birlikte açın.
Wow.
Bekle bekle ben açarım.
Bu.
Evet, yeni.
Benim.
Evet.
Mehmet olacak.
Evet.
Bu ne?
Bebek olacakmış.
Evet. Bakalım açılınca nasıl? Güzel mi?
Evet.
Bekle Hasan.
Nasıl yapıyorsun onu?
Bak buraya.
Eleyeceğim. Bir, bir, bakayım ben de.
Hayır.
Ay.
Bir çıkartalım.
Ben, ben çıkaracağım. Bakın. Bir tanesi.
Ha, tamam. Şimdi puzzle yapalım.
Hadi.
Beyciğim buraya keseceğiz. Ama yanlış yapmayın bak. Bak bu buraya kesin.
Ha, ben de yaptım. Bu ne? Bu ne?
Al. Nereye?
O bu ya.
Yok bu buraya olmaz.
Bu nerede? Bu mu? Hayır. Bu, bu, bu. Öyle değil. Üç tane var.
İşte şuraya.
Üç tane koyuyor onları. Ben koy.
Hmm, şimdi
Bak kedi çocuğu bizim.
Oluyor bence, çok güzel oluyor. Yapabiliyorsunuz. Beğendiniz mi hediyeyi? Beğendiniz mi? Bitirdiğinizde ödül olarak çikolata vereceğim size.
Evet. Anne bu hangi sen oluyor?
kedi çocuğunu gözüküyor.
Ablan göstersin sana. Yardım etsin.
Nerede?
Güzel gidiyorsunuz bence.
Aa, kedi çocuğum bu. Kedi çocuğum bu gitti.
Evet, ağzı mı burnu mu? Ağzı.
Burada da bunları var. Kertenkele. Evet. Kedi çocuk. Evet.
<laughs>
İyi baykuş kız. Evet.
Bakın. Hadi bakalım son parçayı da takalım.
Hadi.
Evet.
Artık benim bu.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ay düşürüyordum vallahi.
Senin.
Hadi bir daha gidiyorum.
Bir daha yapalım.
Bakalım.
Arkasında da böyle bir boyama var.
Bakayım. Çok güzelmiş. Düz tut.
Bir daha yap.
Bana göster.
Evet.
Arkasında
Bilmiyorum.
Evet, burayı boyarız sonra.
bir daha yapalım.
Çevir bir daha bakayım maskeler nasıl olmuş, pijama maskeliler.
Bir daha yapalım.